Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler, hayırlı haftalar dilerim. Bugün 7 Mart 2022 günlerden pazartesi. Hepinize yeni günde, yeni haftada sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Umarım şansımızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir hafta olur. Bunu en içten dileklerimle temenni ediyorum. Sevgili yarışseverler, bugün gündüz yarışları biliyorsunuz Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda koşulacak. 9 koşuluk programla start almıştı. Burada Bursa 2. altılı ganyan analizlerimizle karşınızda olmuştum. Sıra geldi akşam yarışlarına. Akşam yarışları Şanlıurfa'da koşulacak. 9 koşuluk programla tamamlanacak. Ben Şanlıurfa 2. altılı ganyan analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce yine sizlerden ricada bulunacağım sevgili yarışseverler. Çünkü %88'lik bir kesim arkadaşımız kanalımızı abone olmadan izliyorlar. Ben bu arkadaşlarıma seslenmek istiyorum. Sevgili yarışseverler, izlediğiniz YouTube kanalı ücretsiz bir kanal. Sadece emeklerimin karşılığında kanalımıza abone olmanızı, kanalımıza destek vermenizi rica ediyorum. Videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olmanızı, kanalımıza destek vermenizi rica ediyorum. Bir kişi deyip geçmeyin sevgili yarışseverler. Bu kanal bir kişi bir kişi buralara kadar geldi ve bir kişi bir kişi yukarılara kadar çıkacaktır. Bunun için bütün arkadaşlarımızdan duyarlı olmalarını, kanalımıza destek vermelerini rica ediyorum diyerek ben Şanlıurfa akşam yarışları analizime geçiyorum. Şanlıurfa'da 9 koşuluk bir program mevcut. Altılı ganyan programın 4. koşusuyla 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1900 mesafe kum pistte koşulacak. Dişlere mahsus handikap 14 yarışıyla start alacak. Burada öncelikli şansı ben 11 numaralı Rosida'ya vereceğim. Özellikle son yarışını çok beğendim bu safkanın. Bugün Necmi Altın idaresinde piste çıkacak. Ben birinci şansı 11 numaralı Rosida'ya vereceğim. Yine 5 numaralı Anadolu Eseri isimli safkan da iki yarış koştu. Birinde birinci, birinde ikinci oldu. İstikrarlı bir isim. Güzel bir pedigriye sahip Victor Galop temsilcisi. Bugün Ferit Yardımcı idaresinde piste çıkacak. Bu safkan da birinciliğe yakın görünen isimdir.
Bu iki safkanın dışına çıkması durumunda 10 numaralı Broadback. Arkadaşlar 10 numaralı Broadback'i son koştuğu yarışta altılı ganyanın son ayağında sizlere banko olarak vermiştim. Bugün yine şanslı görünen isim mutlak suretle ilk 3 safkan içerisinde değerlendirilmeli. Bu 3 safkan dışına çıkarsa bütçe durumunuza göre 1 numaralı Sahra Dağı, 3 numaralı Havar'ın Kızı ve son isim olarak da 4 numaralı Uçuran isimli safkanları sırasıyla yarışsever arkadaşlarıma öneriyorum ve altılı ganyanın ikinci ayağı 4 yaşlı Arap safkanlarının 1200 mesafe kum piste koşulacak dişlere mahsus maiden yarışı. Sevgili yarışseverler, bir YouTube kanalı açtım. Yeni YouTube kanalı açtım. Bu kanal bir ayda 600'ü de geçti. Siz yarışsever dostlarımızın bu kanalımıza desteğini bekliyorum. Bu kanalımıza ulaşmak için yorumlar kısmında en üstte tutturduğum linke tıklayarak yeni kanalımıza geçiş yapabilirsiniz. Ya da yeni kanalımıza abone olmak isteyen arkadaşlarım şu anda burada çıkacak yazıya tıklayarak yeni kanalımıza geçiş yapabilirler. Bütün arkadaşlarımızdan yeni YouTube kanalımıza destek bekliyorum sevgili yarışseverler. <coughs> Altılıganın ikinci ayağında bir numaralı Külünçe Güzeli yine eşkal olarak, istikrar olarak bu gruptan bir adım önde görünen isim. Bugün Mustafa Işık kardeşimiz idaresinde piste çıkacak. Öncelikli düşünülmesi gereken isimdir. Yine ben 4 numaralı Bensu isimli safkanı bugün sizlere ikinci şanslı isim olarak önereceğim ve 9 numaralı Şanlı Sabuha'da yine bu grupta birincilik şansına sahip isimlerden. Yani burayı 1, 4 ve 9 şeklinde değerlendiriyorum. Ve altılı ganyanın 3. ayağı 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1300 mesafe kum piste koşulacak şartlı 4 yarışında 2 numaralı Gümüş Kesen esasen çok kaliteli bir isim. Çok kaliteli gruplarda koşmuştu biliyorsunuz. Kaya ailesine ait bir safkandı 2 numaralı Gümüş Kesen. Ama bu tip gruplarda da her zaman iş yapabilecek kapasitede olduğunu son koştuğu yarışta gösterdi. Turbo'nun temsilcisi Volga 2'nin torunu 2 numaralı Gümüş Kesen'i ilk şanslı isim olarak öneriyorum. Yine 5 numaralı Boztepe Bey'i özellikle son yarışında çok beğenimi kazandı. Kabakum'da daha etkili koşabileceğini son yarışında sizlere söylemiştim. Güzel bir üçüncülük elde etti arkadaşlar. Bugün Hasan Altundağ idaresinde bu safkanda dikkat diyerek ikinci şansı vereceğim. Yine 11 numaralı Şirin mi Şirin beğenimi kazanan bir başka safkan oldu. 7 numaralı Özerdinç ve 4 numaralı Baba Mercan isimli safkanlar benim bu koşuda sizlere önereceğim safkanlardır ve altılı ganyanın 4. ayağı 4 yaşlı Arap safkanlarının 1700 mesafe kum pistte koşulacak kısa vade altı yarışı Müslüm Tumbul adına düzenlenmiş yarış. Buradan da saygıyla anıyoruz, rahmetle anıyoruz arkadaşlar. Allah rahmet eylesin diyerek ve Müslüm Tumbul adına düzenlenmiş koşuda da banko bir isme yer vereceğim. Geçmiş yarışlarında da sizlere banko olarak verdiğim isimdi. Gerçekten bu gruptan daha kaliteli safkan izlenimi veriyor. Ben Sayın Gökhan Erdoğan'a ait 3 numaralı Demir Nihat isimli safkanı Ferit Yardımcı İdaresi'nde bugün içinde günün banko ismi olarak değerlendireceğim ve altılı ganyanın 4. ayağı 4 yaşlı Arap safkanlarının 1200 mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışı, dişlere mahsus yarışına geçiyorum. Sevgili yarışseverler, yine burada 7 numaralı Kon Evi isimli safkan sonlarda çok ısrarcı davrandı. Güzel ataklarla güzel bir ikincilik elde etti. Bugün Fethullah Felhan idaresinde ilk şansı bu safkana vereceğim maiden koşuda. Yine 3 numaralı Badıllı Rüzgar isimli safkan da bugün Yunus Çelikbaş idaresinde benim ikinci şans vereceğim safkan olacak. Yine 2 numaralı Aşk ve 1 numaralı Tek Maviş 1 isimli safkanlar bu koşuda beğenimi kazanan isimlerdir. Ve programın kapanış koşusu altılı ganyanın son ayağı. 4 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 2000 mesafe kum pistte koşulacak. Handikap 14 yarışı Şanlıurfa'da günün kapanış koşusu. Sevgili yarışseverler, biliyorsunuz tahminlerimi yazılı olarak verdiğim bir WhatsApp grubumuz var. WhatsApp grubumuzda tahminlerimi şablon şeklinde sıralı olarak ve yazılı şekilde paylaşmaktayım.
Gerek kendi tahminlerim gerek de sahadan aldığım haberleri verdiğim bir köşe var. Sahadan aldığım haberleri sahadan duyduklarımız köşemizde paylaşıyorum. Yine her gün geniş altılımın yanı sıra küçük altılı analizim de oluyor. Küçük altılımda 12-15 lira arasıyla 30 lira arasında bir altılı oluyor. Grubumuza aylık katılım 100 lira, ancak deneme amaçlı katılmak isteyen arkadaşlarımız olabilir. Deneme amaçlı katılmak isteyen arkadaşlarımıza 15 günlük deneme katılımımız 50 liradır. <clears throat> Yine bir haftalık katılım var arkadaşlar. Bir haftalık katılım da 30 liradır sevgili yarışseverler. Grubumuza dahil olmak isteyen arkadaşlarımız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirler. Paylaşacağınız telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak değil de yazı ile yazarak paylaşalım. Rakamsal olarak yazılan telefon numarası bilgileri sistem tarafından spam olarak algılanıyor ve otomatik olarak siliniyor. Dolayısıyla bana ulaşmıyor. Ancak Gmail adresimize telefon numarası bilgilerini yine rakamsal olarak da mail yoluyla iletebilirsiniz. Gmail adresimiz de küçük harflerle okangunertv@gmail.com diyerek programın kapanış koşusu altılı Ganyan'ın son ayağı 4 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 2000 mesafe kum pistte koşulacak handikap 14 yarışına geçiyorum. Burada kalitesini belli eden bir safkan var. Gerçekten kumda inatçı karakteriyle, güzel karakteriyle, güzel eşkaliyle dikkat çeken bugün Ferit Yardımcı arkadaşımız bu safkana ilk defa binecek olsa da iki kalite birleşti diyorum. 7 numaralı Koş Buğra Koş. Bana göre rakiplerinden bir adım önde görünen isim. Zaten 7 numaralı Koş Buğra Koş gelmezse bu yarış biraz karışacak bir yarış. Özellikle 15 numaralı Seda Kızım isimli safkanı bugün dikkat diyerek ikinciliğe vereceğim. İkinci şanslı isim olarak vereceğim. Yine zaman zaman gerilerden roket gibi gelebilen 6 numaralı Kedim bugün Mehmet Doğan idaresinde dikkat edilmesi gereken bir başka isimdir. Ve takibimdeki safkan 17 numaralı King Toprak ve 2 numaralı Blue Ribbon isimli safkanlar benim bu koşuda sırasıyla tuttuğum isimlerdir. Bu koşuda tuttuğunuz safkanlar varsa arkadaşlar yazabilirsiniz. Yine 11 numaralı 100 atlı da bir Invisible Son temsilcisi arkadaşlar. Eli kulağında bir safkan, 11 numaralı Invisible Son temsilcisi 100 atlı da bu koşuda sürpriz uğraşı verecek safkandır. Arkadaşlar biliyorsunuz yeni kanalımıza abone olmanızı istemiştim. Yeni kanalımıza geçiş yapmak isteyen arkadaşlarım burada çıkacak. Evet, yeni kanalımızın logosu var, videosu var. Burada çıkacak videoya tıklayarak yeni kanalımıza geçiş yapabilirler. Bu kanalımıza da abone değilseniz yine bu kanalımıza da abone olmanızı, destek vermenizi siz yarışsever dostlarımdan rica ediyorum. Bunu emeklerimin karşılığında sizlerden rica ediyorum arkadaşlar. Esen kalın, sağlıcakla kalın.